Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere acı yakan biber turşusunu kurmayı göstereceğim. Bugün bugün bizim buramızın pazarıydı. Pazara gittim. Şöyle e, çok güzel oluyor. E, acı biber acı biber çok da acı değil, çok da tatlı değil. Çok güzel bir tadı olan bir biber. Bu da normalde hem acı hem tatlı olanı var. Ben bu sefer acı olanı şöyle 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 keseceğim. Kavanozlara koyacağım. Salatalarda, pilavların, makarnaların yanında, soslarda çok güzel oluyor. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar e, turşularımızı kavanozlara böyle koyuyoruz. Aldığı kadar. E, aralarına şöyle e, aralıklı sarımsak koyup tekrar gene ben maksus e, arkadaşlar bazı arkadaşlar, komşular bunları e, saplarını kesiyor. Ben kesmiyorum. Böyle tabağa koyduğu zaman böyle tutup da yemesi bence çok güzel oluyor. Tabi bu da zevk meselesi. Böyle yapıyorum ben. Turşularım da çok çok tazeymiş, çok güzel. Çok hoşuma gitti. Gıcır gıcır. Yapılışı da zaten e, turşu olarak yapılışı da çok güzel oluyor. Şöyle sıkıştıralım. Zaten o turşu olmaya başladıkça kendini aşağı veriyor. Heh, bu böyle arkadaşlar. Bunu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu acı biber turşumda e, sade de yeniyor. E, yemeklerin içine de katabilirsin. Ben şimdi bunun birazını böyle turşu koyacağım. Birazını kurutacağım. E, toz biber, e, pul biber gibi kur, yapacağım inşallah. Bunu da yaparken göstereceğim size. Ufaklarından koyayım. Aralarına sarımsak koyalım.
Biberler çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. İnşallah yerken acı çekmeyiz. Artık bundan sonra arkadaşlar Eylül, Ekim'den sonra öbür turşularımızı da kurmayı göstereceğim size. Güz aylarına doğru turşuların hepsinin çeşidinden yapıyorum. O çeşitlerden de size paylaşacağım. Bunu şimdi böyle yazdan kuruyorum. Bu turşular istediğin kadar bir sene, iki sene ağzını şoklama yaptığım için kalıyor arkadaşlar. Şoklamayı da göstereceğim size. Kimisini kestim, kimisini kesmedim. Şöyle keseyim birazını da şöyle yine arkadaşlar. Bir dakika şey yapılmış öteki türlü de göstereyim. Güzel olur. Arkadaşlar aralıklı e, sarımsaklarımızı koyuyoruz. Öteki malzemeleri üzerine ilave edeceğim. Kestim bıçak. Böyle daha kolay oluyormuş. Heh. Arkadaşlar bu kavanozumu da doldurdum. Şimdi e, malzemelerimizi tekrar ilave edelim. Geri kalan sarımsaklarımızı ikisine bir karışık koyalım.
Arkadaşlar şimdi sirkemi koyuyorum. Bir kaşık üzüm ya da elma sirkesi fark etmez. Bu biraz öteki kavanozumdan büyük. Yarım kaşık. Buna da dolu bir kaşık. Arkadaşlar sirkemizi koyduk. Bir kaşık şeker. Arkadaşlar limon tuzu kapağımı açamadım. O bana şimdi biraz iş edecek. Yarım kaşık da e, limon tuzu. Hemen hemen de oldu. Kapağı sıkışmış. Açamadım arkadaşlar. Başka da limon tuzum yokmuş. Olmadığını bilsem alırdım çarşıdan, marketlerden ama neyse, bunu zar zor böyle yapacağız. Arkadaşlar şimdi turşumun e, suyunu, kaynar suyu kaynattım. Üzerine, yalnız bu çeşme suyu değil, içme suyu. Çeşmeden sakın yapmayın. Bunu böyle koyduğumuz zaman arkadaşlar e, suyum, turşumuz çok güzel oluyor. Tamamen de ölçülü yapmışım. Arkadaşlar şimdi turşularımızın tuzunu koyuyoruz. Tuz, aslında tuz önce konacaktan mı unuttum. Hakkınızı helal edin. Şimdi arkadaşlar maydanoz, nane, üzerlerine dereotu koyuyorum. Aromasını veriyor. Çok güzel oluyor. Maydanozum kalmamış fazla. Nane ile dereotunu koyuyorum. Ağzını şoklamaya kapatıyorum arkadaşlar. Turşumuz bitmek üzere. Arkadaşlar az da elma sirkesi atıyorum. Bunu göz kararı atıyorum. Fark etmiyor. Heh. Arkadaşlar turşularımızı hazırladık. Şimdi kapatıp Arkadaşlar turşularımız oldu. Arkadaşlar turşularımızı yapıp kaynar suyu koyduktan sonra bir gece böyle az aşağı beklettiğin zaman şoklama oluyor. Aynı öteki yaptığımız reçellerde, kuşburnularda yaptığımız gibi kapağını tuttuğu zaman istediğin zaman aç. Bir sene, iki sene, üç sene bile kalsa kalabiliyor. Afiyet olsun. Arkadaşlar turşularım böyle. Yeni turşularda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok çeşitli turşular göstereceğim size inşallah. Bugünlük videom bu kadar. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.